Konfederasyonlarımızın değerli temsilcileri, sendika başkan ve yöneticilerimiz, değerli misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Kamu emekçileri son yıllarda hiç olmadığı kadar yalnızlaştırıldı ve itibarsızlaştırıldı. Ee, bu noktada ekonomik olarak gerçekten dibi görmüş durumdayız. Bu süreçte Kamu Konfederasyonları platformumuzun e, basın açıklaması iş bırakma eylemine ilişkin şu şekilde değerli arkadaşlar. yedi farklı konfederasyonun eylem birlikteliğiyle oluşan Kamu Konfederasyonları Platformu olarak üç ve dört Ocak'ta açıklanan memur zammı ve içinde bulunduğumuz ekonomik duruma yetkili konfederasyon, Memur Sen ve Kamu Sen'in sarı tavrına karşı haykırıyoruz. Cumhurbaşkanı'nın önce yüzde yirmi beş oranında açıkladığı, sonra danışıklı bir şekilde yandaş sendikanın göklere çıkardığı maaş zammını ulufe dağıtırcasına yüzde otuz yapmışlardır. Sadaka niteliğindeki bu komik rakamın müjde olarak sunulması da kamu emekçilerini ayrıca üzmüştür. İçerisinde bulunduğumuz dönemde doğruları söylemeyen TÜİK'in verileriyle bile enflasyonun en az yüzde yetmiş sekiz oranında gerçekleştiğini biliyoruz. Yani altı aylık zammın en az yüzde yetmiş sekiz oranında olması gerekirdi. Bizlerin iktidar gücü yok. Arkamızda siyasi partiler yok. Bizler bağımsız sendikacılık yapmaya çalışıyoruz. Bizler bu devletin onurlu kamu çalışanlarıyız. Anayasa kurallarına göre alın teriyle devlete katkı sağlamaya çalışan devlet memurlarıyız. Tek gücümüz çalıştığımız iş yerlerinde iş bırakmaktır. on iki Ocak iki bin yirmi üç Perşembe günü tüm Türkiye'de tüm üyelerimizle çalıştığımız alanlarda iş bırakma kararı aldık. on iki Ocak'ta üretimden gelen gücümüzle Türkiye'de alanlarda olacağız. İş bırakma kararımız hükümete uyarı niteliği taşımaktadır. Herhangi bir çözüm üretilmezse ileriki süreçlerde farklı eylem yollarına da başvuracağız. on iki Ocak'ta Kamu Konfederasyonu Platformu ve bağlı sendikalarımızla birlikte iş bırakıyoruz, alanlara çıkıyoruz. İş bırakma eylemimize konfederasyon düzeyinde örgütlü olmayan diğer sendikaların da katılmasını bekliyoruz. Perşembe günü saat on ikide iş bırakma eylemine katılan emekçilerimiz ve sendika üyelerimizle birlikte Denizli Çınar Meydanı'nda basın açıklamamızı halaylarımızla birlikte hep birlikte paylaşacağız arkadaşlar. Gün üretimden gelen gücümüzü kullanma günüdür. Gün eylem yapma, tavır koyma günüdür.
Kamu Konfederasyonları Platformu adına Birleşik Kamu-iş İl Temsilcisi Namık Kemal Aydoğan.